Size bugün sütlü irmikli bir tatlı yapacağım. Hem az malzemeli hem de çok fazla uğraştırmayacak hem de her bütçeye uygun bir tatlı tarifi olacak. Gelelim şimdi tarifimize. 1 litre sütün içerisine tam 8 yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyoruz. 8 yemek kaşığı irmik, bir pakette vanilya ilave edeceğiz. Bu şekilde karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Bu şekilde göz göz oldu. Pişirdim. İrmikler şişti. Zaten anlayacaksınız nasıl piştiğini. Bu şekilde tepsimize döktüm. Sıcak sıcak. Ben bunun üzerine çikolata sos dökeceğim. Siz dilerseniz içine petibör ekleyebilirsiniz ikisinin arasında ya da üzerine çilekli puding dökebilirsiniz. İşte fındıklı puding dökebilirsiniz. İsterseniz böyle sade tüketebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde yaparsınız. Ben üzerine bunun çikolata sos bu şekilde üzerine ilave edeceğim çikolata sosumu. Bu şekilde çikolata sosumu üzerine ilave ettim. Biraz ılıdıktan sonra soğuması için, tamamıyla soğuması için dolaba kaldıracağım.